Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Bugün Y K S iki bin yirmi iki tayfa için T Y T'ye başlama rehberi olacak bir video çekiyorum. T Y T'ye nereden başlamalıyız, denemeleri ne zaman çözmeliyiz? Özellikle T Y T yeni başlayacaklar için bu yaz iyi bir video olacağını düşünüyorum. E, madde madde ilerlemeye çalışacağım sizler için. Öncelikle T Y T'ye nereden başlamalıyız sorusunun cevabı kesinlikle matematik olmalı. Zaten T Y T'yi kitapçık olarak incelediğimiz zaman kırk Türkçe, kırk matematik, yirmi sosyal, yirmi fen sorusu var. Aslında yani sadece denemeye bakarak bile Türkçe ve matematiğin çok çok daha önemli olduğunu görebiliyoruz. Öncelikle matematikten gidecek olursak soruların daha yeni nesil olduğunu, paragraf şeklinde uzun soruların bulunduğunu görüyoruz. E, zaten T Y T matematikteki konular aslında çok karmaşık şeyler değil. Üslü sayılar, olasılık, köklü sayılar, denklem eşitsizlik, bunları birçoğunuz çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Özellikle klasik sorularını. Fakat burada zaten bizi zorlayan o süre içerisinde soruları anlayıp çözüme ulaşabilmemiz. Bu yüzden de bol bol yeni nesil tarzdaki soruları görmemiz gerekiyor. Konuları YouTube üstünden ilerleyebilirsiniz veya konu anlatım fasikülleri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok karmaşık konular değil. Birçoğunuz ortaokuldan beri zaten bu konuları biliyorsunuz ve klasik sorularını yapmak gayet basit. Bu yüzden konu anlatımına çok uzun uzun bir vakit ayırmanıza gerek yok bence. YouTube'da çeşitli kamplar kullanabilirsiniz veya on beşer dakikalık kısa kısa videolar var. T Y T matematik konuları çok uzun bir şekilde olmuyor. O videoları izledikten sonra hemen soru çözümüne başlamalısınız. Bunun için yine fasiküllerden ilerleyebilirsiniz veya soru bankaları çok çok daha iyi olacaktır. Çünkü fasiküller daha konuyu öğrendirmeye yönelik. Bu yüzden A Y T'de daha çok işinize yarar. T Y T'de ise dediğim gibi konudan çok sorular bizim e, önceliğimiz olacak. Bu yüzden bence üç tane kaynağınız olsun. Bunları da kolay, orta, zor şeklinde ayırmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde hem konu çalışması yaparak hem de soru bankası çözerek T Y T matematikte zaten belli bir seviyeye geleceksiniz. Ardından özellikle okul başlamasıyla birlikte Eylül-Ekim'den itibaren her gün düzenli problemde çözmeye başlayacaksınızdır. Problemler genelde birçok konunun beraber bir soruda buluşmasıyla oluşturuluyor. Bu yüzden konularda çok fazla ilerlemeden problem rutinine hemen başlamak zorunda değilsiniz. Zaten bu yeni nesil soru bankaları alırsanız onların içindeki sorular da problem tarzında olacaktır. Konuları çalıştıkça o soruları çözerseniz de bunlar problem yerine geçecektir bence. Konularınız bitince mutlaka branş denemeleri çözmeye geçin. Hatta bol bol branş denemesi çözün. Konularınız bittikten sonra üç soru bankanız da bitince daha fazla bence soru bankası almanıza gerek yok. Denemeler çok çok önemli olacaktır. Çünkü süre hakimiyeti de branş denemelerinde, genel denemelerde işinize yarayacak. Bu yüzden konularınız biter bitmez de branş denemelerine başlayabilirsiniz. Ayrıca bütün kaynak önerilerim kanalımda mevcut. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Oynatma listelerine bırakmıştım. Şimdi geometri kısmına gelelim. Çünkü matematiğin içine geometri de giriyor biliyorsunuz.
Aslında iki bin yirmi bir Y K S'ye kadar geometri ve kimya en kolay net getiren derslerdi. Geometrinin on soru varsa mutlaka beş altı tanesi daha klasik olurdu. Diğer kalan sorular yeni nesil olurdu. Fakat iki bin yirmi bir Y K S'de neredeyse bütün geometri soruları yeni nesildi. Bu yüzden artık geometri çalışmaya da belli bir mesai ayırmanız gerekecektir. Geometri içinde mutlaka bilgi sarmal, acil, artık bunların çözülmesi gerektiği bence iki bin yirmi bir Y K S ile birlikte ispatlanmış oldu. Yani bol yeni nesil soru görmek önemli. Önceleri bu kaynaklar daha zor görülüyordu içindeki yeni nesil soruların bolluğundan dolayı. Fakat iki bin yirmi bir Y K S ile birlikte bütün geometri soruları yeni nesilleşti ve gerçekten sizin de geometriyi günlük olarak zaman ayırıp ayırmadığınız ölçüldü. Bu yüzden artık paragraf, problem ve geometri rutini oluşturmanız gerekecek gibi görünüyor. Geometride video izledikten sonra konuyu öğrenmek açısından soru çözüm videoları izlemek de bence çok önemli. Çünkü görmek geometride en önemli şey ve nasıl göreceğimizi tek başımıza bulmamız pek mümkün değil. Bu yüzden bize bir yol gösteren gerekli. Bu yüzden mutlaka arkadaşlarınız, öğretmenleriniz veya YouTube'daki videolardan insanlar nasıl geometri sorularını çözüyor, hangi bakış açısına sahip, hangi soru tipinde neler kullanılmalı, bunları öğrenmeniz açısından YouTube'da konu anlatım videoları izledikten sonra soru çözüm videoları da izlemelisiniz. Bu şekilde matematiği halledeceğinizi düşünüyorum. E, ardından ikinci olarak Türkçe'ye gelirsek, T Y T'ye nereden başlamalıyız ikinci basamakta? Türkçe'ye geliyoruz. Zaten içindeki kırk sorudan dolayı Türkçe ve matematik en eleyici dersler genelde sosyal ve fen birçoğumuzun yapabileceği şekilde oluşturuluyor. Fakat Türkçe matematik öyle değil, gerçekten eleyici yapılıyor. Hem süre açısından hem de soruların zorluğu, yorumlar açısından. Türkçe'de aslında iki bin yirmi Y K S birazcık daha uzun, zor paragraflar vardı. O da galiba süre uzatıldığı için öyleydi. Fakat iki bin yirmi bir Y K S'de yine normal T Y T Türkçe paragraf stiline dönülmüş. Bu yüzden günlük paragraf çözen biri o soruların birçoğunu rahat bir şekilde yapmıştır. Zaten benim aldığım geri dönüşler de bu yöndeydi. O yüzden e, paragraf adına özel bir şey yapmanıza bence çok fazla gerek yok. Günlük olarak paragraf çözün süreyle birlikte yeterli olacaktır. Dil bilgisi kısmına gelecek olursak da dil bilgisi aslında zaten çalışana her zaman kolay, çalışmayan için de gerçekten anlaması zor sorulardan oluşuyor. Bu yüzden dil bilgisini de yazın hallederseniz veya T Y T'ye başlarken hallederseniz D M'lere geçtiğinizde netleriniz Türkçe'de beş altı net garanti yüksek gelecektir. E, dil bilgisinde çok karmaşık aslında örnekler gelmiyor karşınıza. Kuralları bilmek önemli. Kuralları bildikten sonra bütün karşınıza çıkacak örnekleri o kuraldan yola çıkarak e, doğru yanlış şeklinde ayırt edebilirsiniz. Bu yüzden çok fazla kelime ezberlemekten ziyade kuralları öğrenmeye çalışın. Yani tabii ki de bazı kelimeler çok fazla karşınıza çıkıyor.
Onları ezberlerseniz daha hızlı bir şekilde yaparsınız. Ama önceliğiniz kuralları bilmek şeklinde olsun ve istisnaları tabii ki de. Haftalık yine test çözmeyle, YouTube üstünden video izlemeyle hallolacak bir ders. Ee, şu ana kadar çok fazla zorlanılmadı dil bilgisinde. Sizler de çalıştıktan sonra, kuralları bildikten sonra yine dil bilgisinde e, iyi netler yapacağınıza eminim. Bu şekilde aslında T Y T'nin en önemli kısımları Türkçe ve matematik nasıl yapılmalı, nasıl çalışılmalı bahsettik. Şimdi sosyal ve fene de birazcık değinmek istiyorum. Öncelikle fenden başlayacağım çünkü ben kendim sayısalcıydım e, ve özellikle T Y T'de ilerlerken sosyalden ziyade fene daha çok çalışmıştım. Fende eğer dokuz onunuz eksikse ama on biriniz tamsa e, tekrar T Y T çalışırken aslında rahat bir şekilde T Y T'ye başlayacağınıza ben eminim. Özellikle on birinizi tam yapmışsanız fendeki bütün konulara aynı anda başlayabilirsiniz. Yani fizik, kimya, biyoloji beraber götürebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü on bir fiziğini yapıyorsanız zaten T Y T fiziğini de rahat bir şekilde yapacaksınızdır. Kimya aynı şekilde çok fazla zorlanılmıyor. Biyoloji de daha ezbere dayalı. Eğer on birinci sınıfta eksiğiniz varsa bu üç dersi T Y T'de beraber götürmek mantıklı olmayacaktır. Bu üç dersten bir veya iki tanesini seçip ilerlemenizi tavsiye ederim. E mesela on bir fiziğinde zorlanıyorsanız onu iyi bir şekilde oturttuktan sonra T Y T fiziği daha rahat yaparsınız. Veya T Y T fizik çalıştıktan sonra on bir fiziğine iyi bir temeliniz olur ve on bir fiziği de bu şekilde daha hızlı anlarsınız. Kolay bir şekilde eksiklerinizi tamamlarsınız. Ama on biriniz tam değilse yine T Y T'de birkaç ders seçip ilerleyin. Sonra tekrar on bire döndüğünüzde daha rahat bir şekilde yaptığınızı göreceksiniz. Dediğim gibi fiziğin belli bir sistematiği var zaten. O T Y T A Y T çok değişmiyor. Onu anladıktan sonra birçok soruyu yapıyorsunuz. Kimya daha ezbere dayalı, temel bilgileri sorguluyor Ö S Y M. Bu yüzden kimya çalışmak bence kolay. Hemen yapıp aradan çıkartabilirsiniz. Biyoloji de ezbere dayalı. Eğer hoşlanıyorsanız hızlı ve rahat bir şekilde ezberleyeceksiniz. Ama tabii hoşlanmıyorsanız ezber sizin için işkenceye dönüşebilir. Bu şekilde siz de dediğim gibi üç dersin üçünü de aynı anda götürebilirsiniz veya birkaçını seçip yine T Y T'ye ilerleyebilirsiniz. Sosyale gelecek olursak ben sosyali konularını çalışmayı on beş tatile bırakmıştım. Ve gayet iyi olmuştu benim için ama on beş tatile başladığımda sosyalde zaten neredeyse on netim falan vardı. Bu on nete nasıl ulaştım hiç konu çalışmadan? Öncelikli olarak zaten dokuz onda öğretmenlerimiz gerçekten yazılılarda falan bizi zorladığı için o şekilde bir temelim olduğunu ben şimdileri fark ediyorum. O zamanlarda T Y T sosyal denemelerde ben mutlaka bakıyordum. Denemeden sonra da sorular üstünden konuları öğrenmeye çalışıyordum. Siz de bunları yapabilirsiniz. Çok büyük eksiğiniz varsa tabii ki de mantıklı olmayacaktır. Hepsi havada kalır. Fakat en azından biraz dokuz onda öğretmenleriniz veya siz kendiniz çalışmışsanız, yani biraz temeliniz varsa sorular üstünden konuları rahat bir şekilde öğreniyorsunuz. Zaten sosyalde belli konular sık sık karşınıza çıkıyor. Bu yüzden hızlı bir şekilde de eğer o soruları daha ezberlerseniz diyeyim, netleriniz artacaktır. Ardından on beş tatilde onu tekrar ettikten sonra zaten ben T Y T sosyali fullemiştim.
Bu şekilde siz de önce konu çalışana kadar sorular üstünden konuları araştırın. Tarihte, coğrafyada, felsefede, dinde terimleri araştırın, yanlarına yazın, arada bir göz gezdirin. Bu şekilde netlerinizi arttıracağınıza eminim. Şimdi deneme konusuna gelelim. Bence deneme çözmeye T Y T'ye çalışır çalışmaz başlamayın. En azından şöyle bir iki üç hafta geçsin. Ardından haftada bir deneme ile başlayabilirsiniz. Tabii ki de başlangıç seviyesi denemeleri alın. Hatta bir tane set alın. İçinde onların üç beş tane oluyor genelde. Onlar sizin için bir ay neredeyse yeterli olacaktır. Süre yönetimini daha rahat yapabilmek için, konulara daha hakim olabilmeniz için iki üç hafta geçmesini tavsiye ederim. Hemen denemelere başlamayın. E, ardından o bir ayın içerisinde deneme alıp haftada bir çözmeye başlayabilirsiniz. Konuların yüzde altmışına yetmişine geldikten sonra haftada iki denemeye de çıkabilirsiniz. Ya da haftada bir denemeleri yapıp daha önceleri bıraktığınız soruları da şöyle tekrar edebilirsiniz haftalık olarak. Çünkü ilk T Y T denemesi çözmeye başladığınızda gerçekten çok zorlanıyorsunuz. Çünkü konularınız bitmeden başlıyor birçoğumuz. Ben de buna dahilim. Ee, öyle olunca hangi soruyu çözeceğim, hangisini çözmeyeceğim, süre yönetimi nasıl olacak gerçekten zorlanıyoruz. Hangi sıralamayla çözmeliyiz, her derse kaç dakika ayırmalıyız. Bunların hepsini e, sınav yılınız boyunca zaten e, deneye deneye bulacaksınız. O yüzden denemelerde farklı çözme sıraları deneyebilirsiniz. Kendiniz kaç dakikada çözüyorsunuz, çözmelisiniz. Bu tarz hedefler belirleyin. Turlama tekniklerine yavaş yavaş alışın. Bunları zaten ilerleyen dönemlerde belki daha konuşmak doğru olacaktır. Ben en azından şöyle bir neler bekliyor sizi göstermek istedim. Ayrıca kaynak önerileri olarak da şuna hemen bir açıklık getireyim. Zaten benim kanalımda kaynak önerileri, denemeler, branş denemeleri, T Y T, A Y T soru bankaları hepsi mevcut ve bunların hepsini oynatma listelerine koydum. E, bu yüzden sizler de özellikle iki bin yirmi iki tayfa önceki videolarımı oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Hepsinin şu an e, arkasındayım, zaten benzer görüşlere sahibim ve onlar sınavdan çıkar çıkmaz çektiğim videolar olduğu için daha taze oradaki sınav tecrübem. Bu yüzden sizler de yararlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine oynatma listelerinde farklı farklı önerilerim var. Y K S Fulleten serim var. Ders ders orada da birçoğunu incelemiştim. T Y T matematik için neler yapılmalı, T Y T fen, sosyal için neler yapılmalı gibi. Bunları da videolar üstünden izleyerek tekrar detaylara ulaşabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir ve faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup arkadaşlarınıza kanalımdan bahsederseniz de çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.